Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Her hafta olduğu gibi yeni bir podcast bölümüne tekrardan hoş geldiniz. Elimden geldiğince bu podcast serilerinde daha rahat olduğum için daha daha farklı konuları ele almak istiyorum. Daha da ilginizi çekeceğini düşündüğüm konuları ele alıyorum. Ve podcast bölümlerinin sizler tarafından beğenilmesi de açıkçası gerçekten hoşuma gidiyor. Böylelikle de her hafta yeni bölüm atabiliyorum. Ama siz yine de olur da memnun kalmazsanız lütfen bunu bana açık bir şekilde yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Yani podcast serilerini artık istemiyoruz demeniz ve bunun birkaç kişiden gelmesi benim için yeterli olacaktır. Diğer türlü de devam etmeye gayret göstereceğim. Her hafta olduğu gibi bir normal video bir de podcast videosuyla devam edeceğiz. Konuyu daha da fazla uzatmadan isterseniz gelin bu haftaki podcast bölümüne geçelim. 1920'li ve 30'lu yılların Amerika'sında eğlence sektörü hiç olmadığı kadar tuhaftı. Ülkede son derece yaygın olan ucube gösterilerinde fiziksel bozukluklara veya ilginç hastalıklara sahip insanlar başrolde yer alıyor. Gösterilerin bazı yıldızları büyük bir servetin yanında sınırsız bir şöhret yakalama imkanına da sahip oluyordu. İşte her ne kadar dışarıdan bakıldığında bir ucube gibi görünmese de Martin Laurello isimli bu adam da bu gösterilerin en önemli yıldızlarından biriydi. Çünkü Laurello gezegende dümdüz yürürken arkasına bakabilmek gibi sıra dışı bir özelliğe sahipti. Evet, 1921 yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne ayak basan bu göçmen kafasını 120 derece çevirebiliyor, sanki sıradan bir şeymiş gibi arkasına bakabiliyordu. En önemli yıldızlardan biri olduğu ucube gösterileri döneminde bu sıra dışı yeteneği sebebiyle baykuş adam olarak da isimlendirilmişti. Eğer siz de bu tuhaf adamın hayat hikayesini merak ettiyseniz gelin yakından birlikte bakalım. Martin Laurello 1885 yılında Martin Emberling adıyla Almanya'nın Nürnberg şehrinde dünyaya geldi. 1800'lerin sonu özellikle yoksul Avrupalıların zenginlik ve iyi bir yaşam umuduyla yoğun olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne göç ettiği bir dönemdi. Martin Emberling de umuda doğru yelken açan Avrupalılar arasındaydı. Martin Emberling 1921 yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etti. Yeni kıtaya ayak bastığında adını Martin Laurello olarak değiştirdi. Laurello daha iyi yaşam koşulları, şöhret ve servet arayışıyla ülkesini terk eden binlerce Avrupalı arasında şanslı olanlardandı. Çünkü hayalini kurduğu tüm şeylere sahip olmasını sağlayacak sıra dışı bir yeteneği vardı. Kafasını diğer insanlardan çok daha geniş bir açıda hareket ettirebiliyordu. Ancak ucube gösterilerinin yıldızı olabilmesi için bu yeteneğini geliştirmesi gerekiyordu. Kafasını çevirebiliyordu.
Evet ama bu yeterli değildi. Gösteriyi izlemeye gelen insanları daha da fazla etkilemesi gerekiyordu. Bunun için sıkı bir çalışma gerekliydi ve Martin sıkı bir çalışmaya girdi. Martin Laurello yaklaşık 3 yıl boyunca çalıştıktan sonra nihayet kafasını 120 dereceye kadar çevirmeyi başardı. İlk kez New York'taki Dreamland Sirk'inde izleyicilerle buluştu. Takip eden süreçte farklı şehirde gösteriler düzenleyecek, çeşitli sirklerde sahne alacak, ABD'deki gösteri ve eğlence dünyasının en popüler isimlerinden biri haline gelecekti. Kafasını 120 derece çevirerek sanki sıradan bir şeymiş gibi arkasına bakabilmesi, Martin'in baykuş adam olarak anılmasına sebep oldu. Döner kafalı çocuk Bobby ise kendisine yakıştırılan isimlerden bir diğeriydi. Bu yeteneği Martin'e sınırsız bir şöhretin kapılarını araladı. Elbette gösterilerden elde ettiği para ile önemli bir servetin de sahibi olmuştu. Peki gerçekten de bu adam insan baykuş nasıl oluyordu da hiç zorlanmadan kafasını 120 derece çevirebiliyordu? Düz bir şekilde yürürken nasıl oluyordu da arkasına bakabiliyordu? Birlikte sahne aldığı bazı performans sanatçısı arkadaşlarının iddiasına göre Laurello bu özel yeteneğinin bedeli olarak birkaç omurga kemiğini feda etmişti. Kimilerine göre ise doğuştan kusurlu bir omurga yapısına sahipti. Öte yandan Laurello'nun kişisel yaşamının ayrıntıları hakkında pek fazla detay yok. Bu tuhaf hareketlere sahip, başını 120 derece çevirebilen adamın iki farklı evliliğinin olduğu da bilinmekte. İlki Laura Preachley adında bir kadındı. Preachley 1985'te doğdu. Alexander Emberling adında bir oğulları vardı. Çift sonunda anlaşamamaktan dolayı boşanmıştı. Laurello boşandıktan sonra farklı bir kadına aşık olmuştu. O kadının ismi ise Emily White Emberling'ti. İkili kısa bir süre sonra evlenmeye karar verdi ve bu evlilikten de iki çocukları daha oldu. Her şey çok güzel giderken, Laurello sirklerde gösterileri yapmaya devam ederken hiç kimsenin beklemediği ve düşünmediği bir şey gelişti. İnsanlar Laurello'nun ilk evliliğindeki gibi mutsuz olmadığını düşünürken, ikinci evliliğinin ona iyi geldiğini hissederken tam o anda bir şey olmuştu. 30 Nisan 1931'de Laurello Baltimore polisi tarafından tutuklandı. Kalabalık bir gösteri sırasında olduğu söylendi. İddiaya göre eşini ve iki oğlunu terk etmiş, kadın da şikayetçi olmuş. Diğer bir iddiaya göre ise tutuklanma tam şu şekilde olmuştu. Komik bir anlatımda bir platformda sırtı ve yüzü kalabalığa dönük halde ayakta dururken bulundu. İki memur gelip onunla yüzleştiğinde tanındığı gibi başını çevirdi ve iki polis memuruna göz kırptı. Daha sonra da tutuklanmıştı. Martin'in aynı zamanda Nazi sempatizanı olduğu da söyleniyordu. Bu durum dinleyicileri ve meslektaşları arasında bazı endişelere neden oldu.
Tutuklandıktan sonra kimse onun nereye gittiğini ya da neye dönüştüğünü bilmiyordu. İnsanlar ondan en son 1950'lerde vefat ettiği söylendiğinde haberdar oldu. Çoğu insanın düşüncesine göre Amerika'da yaşadığı halde Nazilere ilgi duyduğu ve duygu beslediği gerekçesiyle cezalandırılmıştı. Ama bu cezalandırma herkesin tahmin ettiğinin daha da üstünde bir cezalandırmaydı. Yani Martin Laurello'nun hayatına bedel olmuş bir cezalandırmaydı. Yani en azından çoğu insanın düşüncesi bu yöndeydi. Ondan herhangi bir şekilde haber alınamamasından sonra insanlar bu düşünceye kapılmıştı. Gösteri dünyasında birçok önemli işe imza attıktan sonra bu denli kötü bir kader yüzünden hayatının sonlanmış olması gerçekten üzücü. Ama her ne olursa olsun insanlar üzerinden yıllar geçmesine rağmen onun bu sıra dışı yeteneğini konuşuyor. Bu hafta sizin de ilginizi çekeceğini düşündüğüm farklı bir konuyu ele aldım. Umarım dinlerken zevk almışsınızdır ve hikaye hoşunuza gitmiştir. Bu arada siz de paylaştığım podcastlerin altına konu önerisi yapabilirsiniz. Dikkat çekeceğini düşündüğüm bir konu olursa onu da podcast olarak ele alabiliriz. O yüzden eğer önerileriniz varsa yorumlar kısmında birlikte buluşalım. Bu haftalık benden bu kadar. Bir sonraki haftada podcast bölümünde görüşmek üzere. O güne kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.